Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim tam ölçüsüyle saatlerce yumuşama falan yapmayan tulumba tatlısı arkadaşlar. Şöyle klasik bardakla 3,5 su bardağı toz şekeri tenceremin içine alıyorum. Aynı bardakla 2,5 su bardağı su ilave ediyorum. Şekeriniz en az bir bardak sudan fazla olsun arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edin çünkü koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. Eğer ki kıvamı sulu olursa tulumbalarınız hem yumuşayacaktır hem de güzel olmaz. Birazcık şerbetinin koyu olması gerekiyor. Birkaç damla da limonu damlatıyorum. Şerbetinizi arkadaşlar en az 3-4 saat öncesinde yapmanız gerekiyor. Hatta akşamdan yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Eğer ki hemen yapıp sıcak sıcak tatlınızı katarsanız şerbeti yumuşama yapacaktır. Bunlar püf noktaları. Lütfen dikkat edin. Birincisi şerbetinizin sıcak olmaması gerekiyor. İkincisi şerbetinizin koyu kıvamlı olması gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz gayet güzel tulumba tatlısı yapabilirsiniz. Şimdi altını orta ateşe getiriyorum. Kaynamaya başlayınca kısacağım. Önce şerbetimi ben hazırlayacağım. Kenara alacağım. 3 saat sonra da tatlımı yapmaya başlayacağım. Kaynamaya başladı. Bu şekilde fokur fokur kaynayınca altını kısıyorum. 20 dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Ocağım en yüksek ayarın en kısığında arkadaşlar. Şimdi bunu arka tarafa şu kısmı alıp altını kısacağım. 20 dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Başka bir kaba boşaltın, daha çabuk soğuyacaktır. Şerbeti soğuması için 2 saat sonra dolaba kaldırdım. İyice soğusun. Uygun bir tavayı ocağıma alıyorum. İçerisine evimizdeki klasik bardaklarla 2 su bardağı su ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü şu arkadaşlar. Çay kaşığının ucuyla tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Altını orta ateşe getiriyorum. Su kaynamaya başlayınca unumu ilave edeceğim. Önce bir kaynamaya başlasın. Kaynamaya başladı. Bu şekilde kaynamaya başlayınca 2 su bardağı unu içerisine ilave ediyorum. Ve altını kısa alıp iyice karıştırıyorum. Ve 5 dakika boyunca pişiriyorum. Kaşığın arkasıyla hafif eze eze karıştırın. Bildiğimiz hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Yoğrulabilecek bir hamur olacak.
Bu kısım biraz sizi zorlayabilir. Şöyle kaşıkla bastırın arkadaşlar. Böyle sert olması gerekiyor. Olması gereken kıvam bu. Şimdi benim kamera olduğu için önümde rahat daha hareket edemiyorum şu anda size göstermek için. Şöyle bastırın. Üzerine katlayın. Tekrar bastırın. Bu şekilde 5 dakika boyunca pişirin. Tamamdır arkadaşlar. 5 dakikadır böyle kaşıkla bastıra bastıra ters düz edip hamuru pişirdim. Bu esnada altı kısıkta olsun ocağınızın. Gördüğünüz gibi tam bir hamur oldu. Şimdi artık ocağın altını kapatayım. Şöyle tencereden alıp derince bir kaba koyuyorum. Hamurumu iyice soğutuyorum. Sakın sıcak yapmayın arkadaşlar. Bu da püf noktalarından bir tanesi. İyice soğuyana kadar hamurunuz bekleyin. Zaten çok çabuk soğuyacaktır bir 15 dakikaya kadar. İyice soğuduktan sonra yumurtalarını ilave edeceğim. İyice soğuması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle elinize aldığınızda hiç yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi oldukça sıcak. Böyle elim yandı. Hamuru bir kere yoğurayım. Hem sıcağını götürmüş olurum. Eğer eliniz dayanmıyorsa eldiven takın. Benim biraz sıcağa elim alışkın. Bakın. Böyle olması gerekiyor. Şu an o kadar sıcak ki bakın duman çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir kere yoğurun. Bunu soğuduktan sonra da yapabilirsiniz. Tamam. Hamur artık iyice soğudu arkadaşlar. Böyle elinizi aldığınızda çok hafif sıcak olabilir. Sorun olmayacaktır. Ama sakın sıcak olmasın. Böyle hamuru aldım. Şöyle yaydım. Daha çabuk soğuması için. Şimdi artık yumurtalarımı kırmaya başlayayım. 4 adet yumurtayı yanıma aldım. Yumurtalarımı yıkadım. Şöyle kıracağım. Yumurtalarım çok büyük arkadaşlar. Bir 3 tanesini kıracağım. Kıvamına bakacağım. Ona göre dördüncüyü kırabilirim. Çünkü oldukça büyük bir yumurta. Sanırım bunlar L. Ondan dolayı eğer ki orta boy yumurtaysa 3 tane ama şimdi bakacağım. Size sonunda söyleyeceğim. Bir taneyi kıracağım. Karışınca tekrar bir tane daha kıracağım. Gene iyice karıştıracağım. Tekrar bu şekilde yumurtalarımı bitireceğim. Ama her kırdığınızda en az 20-25 saniye karıştırın. Bunu elimle karıştıracağım arkadaşlar. Çünkü hamur çok sert. Yemiyor. Hiç fark etmez. Elinizle bile karıştırabilirsiniz. Aslında mutfak şefim de var ama kullanmak istemiyorum onu, herkesin evinde yoktur diye. Şimdi bunu güzelce bir karıştırayım. Böyle olması sizi hiç korkutmasın. Biraz sonra hepsi dağılacak. Hamur sert olduğu için öyle oluyor.
İlla mikser kullanmanıza gerek bile yok. Elinizle bile bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi hemen bir tane daha yumurta kırıyorum. Tam 3 adet yumurta yeterli geldi. Şöyle göstereyim hamuru da. Şimdi bunu sıkma torbasına boşaltacağım. Eğer ki elle de çok rahat oluyor arkadaşlar. Elle bile yoğurabilirsiniz. Böyle biraz elinize yapışacak ama sorun değil. Şimdi buna ben tam 3 adet yumurta koydum. Yumurtaların büyük olduğu için ama orta boy ya da küçük bir yumurtaysa 4 tane koyun lütfen. Şöyle göstereyim. Olması gereken kıvam bu. Tır tır kurabiye yaptım. Ucu taktım. Kavanoza da geçirdim arkadaşlar. Şöyle hemen içine dolduruyorum. Elimde daha rahat yapıyorum arkadaşlar. Şöyle içine dolduruyorum. Hamuru çok cıvık yapmayın. Çok cıvık olursa da yumuşayabilir. Tamamdır. Şimdi ocağın başına geçip kızartacağım. Böyle büyükçe bir tencere tercih etmenizi tavsiye ederim. Böyle yarısından biraz daha az sıvı yağı doldurdum. Şimdi ocağın altını yakmıyoruz arkadaşlar. Şöyle sıkıp içerisine dolduruyorum öncelikle. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ama çok büyük yapmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Makasla şöyle kesiyorum. Sıkıyorum. Makasla kesiyorum. Önce hepsini sıkacağım. Sonra ocağın altını yakacağım ve kısıkta pişireceğim. Hamurun hepsini sıktım. Çok fazla böyle üst üste getirmemeye çalışın arkadaşlar. Benim tencerem büyük olduğu için tam böyle bir tencere oldu. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Altını orta ateşten biraz daha kısa getiriyorum. Böyle hafif kaynamaya başlayınca altını yükseğe açacağım. Yani orta dereceden biraz yükselteceğim ama ilk önce yağınız yavaş yavaş ısınması gerekiyor.
Kızarmaya başladı. Altı kısık ateşteydi arkadaşlar. Şimdi altını hafif orta ateşe getiriyorum. Tam böyle hafif kızarmaya başlayana kadar sakın karıştırmayın. Çok altında yükseğe açmayın, yoksa içi hamur kalır bu sefer. Şöyle hafif orta ateşe getiriyorum. Şimdi bundan sonra da orta ateşte pişireceğim. Gördüğünüz gibi hafif hafif kendi kendine dönüyor. Çok aşırı da sıkıştırmayın. Bir tavaya bu kadar gayet iyi. Eğer fazla gelirse yağınızı soğutup tekrar ısıtmanız gerekecek. Böyle kızarmaya başlayınca hep orta ateşte pişirin arkadaşlar. Artık karıştırabilirim. Hiçbir şekilde karıştırmadım kesinlikle. Karıştırırsanız dağılır. Böyle renginin değiştiğini gördüğünüzde karıştırabilirsiniz. Ara ara böyle karıştırıp kızartıyorum artık. İlk önce kısık ateşte böyle şişmeye başlayıp yüzüne doğru çıkınca hafif rengi değişince orta ateşe getirdim. Artık orta ateşte pişireceğim. Sakın yüksek ayarı açmayın. Ara ara karıştırarak kızartıyorum. Yeterince kızardı artık. Hemen şerbetin içerisine alıyorum. Ocağın altını kapatayım. Şerbet iyice soğudu. Yağını iyice süzdürüp şerbetin içine bırakıyorum. İsterseniz biraz daha kızartabilirsiniz. Ben böyle aşırı derecede kızarmış istemiyorum. Şöyle 1-2 dakika şerbetin içinde karıştırayım. İyice her yerine gelsin. Çok aşırı şerbetin içinde tutmayın. Servis tabağının içerisine alıyorum. Kütür kütür olmuşlar arkadaşlar. Bu şekilde servis tabağını alınca hemen yaygan geniş bir şeye alın. Yoksa üst üste kaldıkça tatlılarınız yumuşar arkadaşlar. O yüzden böyle geniş bir şeye alın. Muhakkak birbirinin üstüne binmesin. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Kütür kütür oldu. Bakar mısınız?
Hepsi de gayet güzel. Hiçbir şekilde yumuşama falan yok. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.